Ne fakültesi bu? DJ falan mı yetiştiriyorlar?
Ne kaydı ya? Kazandık işte, tamam. Bırak bir kutlayalım, onu organize etmeye çalışıyorum.
Kutlamak için kazandın değil mi yavrum üniversiteyi? Sen nereden böyle?
Kutlama mı diyorduk biz ha?
Baba kız kutlayın diyorum. Böyle 40 gün 40 gece. Sen daha da şımart Nazı.
Dur dur, daha şımartmadım. Tam oradayım. Yani tam şımarttığım yerdeyim.
Düşündüğüm şey bu.
Ya. Güle güle kullan kızım.
Sen dünyanın en iyi babasısın.
Canım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi çık dışarı bak, araba köşede.
Bunu yapmadım Demet'in.
Nasıl? Beğendin mi?
Beğenmek ne demek? Bayıldım.
Canım kızım benim. Sen her şeyin en güzeline layıksın.
Asıl annemi nasıl ikna ettin?
Rengini beğendin mi?
<laughs> Her şey çok güzel. Kırmızı en sevdiğim renk.
Güzel.
İnin arabadan. İnin arabadan.
Emel, sen ne yapıyorsun?
Ben ne yaptım çok iyi biliyorum. Dur sen. Ver şu anahtarı. Ver şu anahtarı.
Ne oluyor ya?
Emel.
Yarın gidip bu arabayı geri veriyorsun.
Emel.
Emel memel yok. Nereden aldıysan oraya geri götürüyorsun.
Babam almış, sana ne?
Babam bana sormadan böyle bir hediye alamaz. Oh! 2 yıl yat, sonra zorla üniversite kazan. Biz bunu mu ödüllendireceğiz? Yağmur ilk bine girdi, kıza hırka bile almadılar be.
Belki de Yağmur'un ona inanan bir annesi olduğu için başarılıdır. Sen kötü bir annesin.
Terbiyesizleşme.
Sen niye beni sürekli Yağmur'la kıyaslıyorsun? Eleştirmekten başka benimle bir iletişimin var mı? Ne yazık ki ben bu kadarım.
Nazcığım, bak annen öyle söylemek istemedi.
Tam da öyle söylemek istedi. Hediye falan istemiyorum. Hayalini kurduğun kız olamadığım için özür dilerim anne.
Ne yapıyorsun sen?
Üniversite kazanmış genç kız fotosu.
Girebilir miyim? Kızım, yapma böyle. Bana neler söylüyor, duymuyor musun? Kızma ona. Senin mutluluğunu istiyor.
Onun istediği şekilde mutlu olmamı istiyor.
Şöyle yapalım. Ben arabayı iade etmeyeceğim. Otoparka çekeriz, ha? 2-3 gün sonra nasıl olsa ikna ederim ben anneni. Olur mu?
Gerek yok. Ben hediye falan hak etmiyorum zaten. O konuda haklı.
Söyleme böyle. Sakın duymayacağım bir daha. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Tamam mı? Çıkarma bunu aklından.
Ben iyiyim baba. Gerek yok yani. Sorun yok.
Ben seni yalnız bırakayım.
Seni seviyorum yakışıklı.
Ben de seni seviyorum güzel kızım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.